Selam arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. İyiyim. Dün resmi tatil olduğu için bize de tatildi. Bu hafta 2 gün tatil yapmanın mutluluğundayım. Bugün pazar. Şimdi pazardan geldim. Klasik şeyler aldım. Bir önceki alışverişte çekmedim demiştim. Çekin diyorsunuz. Yani patates, domates bildiğimiz şeyler. Ama çekeceğim istediğiniz için. Aldıklarımı göstereceğim. Şöyle brokoli. Şu kadar aldım. Bu bana yeter de artar bile. Ben bunu havuç doğruyorum. Patates doğruyorum. Hepsini haşlıyorum düdüklüde. Sonra onu biraz zeytinyağı ve limonla çok güzel oluyor. Biz o şekilde tüketiyoruz. Şöyle 6-7 tane domates. Salatalık aldım. Pırasa. Limon. Limon aldım. Bugün İzmir'de bir başka ilk bu ikinci gidişim. Tepecik pazarı var İzmir'de. Abimler oraya gidecekti. Uygun oluyormuş diye orası. Oraya gittim ben de. Gerçekten uygun. Yani bundan sonra ara sıra giderim denk geldikçe. Şöyle 5 kilo patates aldım. Çünkü patates ve soğanım evde hiç yok şu an. Ispanak aldım. Bunu börek yapacağım. Bu videoyu yükleyeceğim. Bundan sonra börek yaparken de video çekip yükleyebilirim. Bir şey çıkmazsa. Burada kaşarlı aldım. 5 liralık. Burada yufka var. Burada ezine peyniri var. Soğan var. Ve taze soğan aldım. 1 liraydı bu. Normalde bizim buradaki pazarda 2,5 lira. Orada 1 liraydı. Gerçekten uygun. Bizim buraya bakarak uygun. Böyle bu kadar fazla bir şey almadım. Çok fazla barbunyadır, fasulyedir, patlıcandır, kabaktır almadım. Çünkü bir gün yemek yapılıyor, bir gün yapılmıyor. Şu an evde patates yemeğim var. Patates ezmesi yemeğim var. Yarın balık yapacağım. O yüzden çok fazla bir şey almadım. Bozulmasın diye. Buzlukta da var çünkü. Bu kadar. Biraz sonra börek yapacağım arkadaşlar. Bu videoyu ayrı yükleyeceğim. Börek videosunu istiyorsanız yorumlara yazın ki onu da çekeyim. Size bağlı yani. İstiyorsanız çekeceğim. İstemiyorsanız ne gerek var bildiğimiz şeyler diyorsanız da çekmem. Görüşürüz. Çok uzatmayacağım. 2,5 dakika, 3 dakika oluyor. Bu çok hızlı yüklensin diye bu kadar yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen.